İlmin Kapısı Hazreti Ali'nin Güzel Örneği. Bir gün Hazreti Fatma kocası, Hazreti Ali'ye, Hasan ve Hüseyin aç, yiyecek alabilir misin, dedi. Hazreti Ali, altı dirhemini alıp çıktı. Yolda kavga eden iki kişiyi gördü. Birinin diğerine altı dirhem borcu vardı. Hazreti Ali, cebindeki altı dirhemi onlara verip aralarını düzeltti. Eve eli boş döndüğünde olanları anlattı. Fakat Hasan ve Hüseyin ağlamaya başladılar, iyice acıkmışlardı. Hazreti Ali, tekrar evden çıktı. Sonra yolda bir adam, Hazreti Ali'ye yüz elli dirheme bir deve sattı. Hazreti Ali, deveyi başka birine üç yüz dirheme sattı. Kazandığı parayla evine yiyecek aldı. Durumu Peygamber Efendimiz'e anlattığında, Efendimiz şöyle buyurdu, o deveyi sana Cebrail sattı, Mikail de senden aldı. Kim arabuluculuk yaparsa o bendendir, ey Ali! Rabbimiz bizleri de arabulucu ve salih kullardan eylesin. Amin.